Yangın ile ilgili bizler neler yaptık? Devletimiz ilgili tüm kurumlarıyla yangının başladığı ilk andan itibaren Kızılcahamam'a akın etmiş ve belediyemiz ile birlikte yaraların bir an önce sarılması için harekete geçmiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız 2 milyon, İçişleri Bakanlığımız 1 milyon, Sosyal Hizmetler 300 bin TL olmak üzere 3 milyon 300 bin TL'yi bu iş için ilçemize ayırmıştır. Ayrıca Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum yangın sabahında bütün bakanlık ekibini seferber etmiş. Kendisi de aynı gün ilçemizi ziyaret ederek tüm programlarını iptal ederek ilçemize gelmiş ve mağdur esnaflarımıza zararlarının bir kısmını karşılamayı taahhüt etmiş, zarar görmemiş ama iş yeri taşınacak esnaflarımıza 15'er bin TL taşınma yardımı ve 3'er bin TL kira yardımı müjdesini vermiştir. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla derhal yeni proje çalışmalarına başlanmış, proje kapsamında Kasaplar Çarşımızın yanında bulunan pazar yeri de yıkılarak yaklaşık 5800 metrekare üzerine altında kapalı otoparkı olan modern ilçemizin kalbine yakışır bir çarşıyı Kızılcahamam'ıza kazandıracağız. Son olarak Büyükşehir Belediyesi'nin bu ihmalkarlığının başka bir kayba yol açmadan derhal ilçemizin ihtiyacına uygun itfaiye ekibi kurulması, 22 Nisan 2020'de ifade ettiğimiz bu eksikliğin giderilmesi için tekrar bugün ifade ediyoruz. Çünkü dediğim gibi bu yangınlardaki tek tesellimiz can kaybının olmaması, onun için de can kaybının olmaması için bir an önce müdahale edilmesi temennimiz.